Sonra da kızgınlıkla o sopayı yine ona vurdunuz. Müthiş beyt. Sopayı kim verdi? Allah verdi. O körler ne yaptı? O sopayla Allah'a vurdu haşa. Neden? Onun dinini ketmediler. Onun dinini tartışmak için o sopaları ellerinde tuttular. Birbirleriyle dövüşmek için yaptılar onu. Ne yaptılar? Zahir ulema Allah'ın kendilerine vermiş olduğu bu delil ve kıyas ilmini birbirlerini alt etmek için kullandılar. Ne yaptılar? Dünyayı elde etmek için kullandılar. Ne yaptılar? İnsanların paralarını ütmek için yaptılar. Allah için yapmadılar. İbn-i Mace'den hadis-i şerif. Alimler ile yarışmak ya da cahillere gösteriş yapmak için ilim öğrenmeye kalkışanları belki de insanlar istikbal eder, alkışlarlar fakat onların yeri cehennemdir.